Flutter'da söylenilenin aksine her şey widget değil. Veri tabanı bağlantılarımız ve veri akışı için oluşturduğumuz servisler bunlara bir örnek. Bu servislere widgetler üzerinden kolayca erişebilmek için get it paketini kullanabiliriz. Get it paketi Dependency Injection paketidir. Bir state yönetim paketi değildir. Dependency Injection, bağımlılık enjeksiyonu anlamına gelir. Daha net açıklamak gerekirse Dependency Injection, bir nesnenin bağımlı olduğu diğer nesneleri dışarıdan temin etmesidir. Başlamak için ihtiyacınız olan servisi get it paketine tanıtmalısınız. Uygulama başlarken servisinizi oluşturacak ve hazır halde tutacaktır. Bu servise nerede ihtiyaç duyduysanız kullanmanız gereken kod yalnızca budur. Peki bir sayfaya özgü state yönetim servisi oluşturdunuz ve uygulama açılırken bu servisin hemen başlamamasını istiyoruz. Bu durumda ne yapacağız? O zaman Register Lazy Singleton metodunu kullanacağız. Bu metod ile oluşturduğumuz bağımlılık yalnızca ihtiyaç duyduğumuz halde oluşturulacak. Ancak bu bağımlılıklar yalnızca bir kez oluşturulacak ve tekrar yeni nesne oluşturulmayacak. Eğer oluşturduğumuz servisin her çağırdığımızda yeni bir nesne oluşturulup o şekilde gelmesini istiyorsak Register Factory metodunu kullanabiliriz. Genellikle get it bağımlılıklarını tutmak için bir dosya oluşturulur. Bir fonksiyon içerisinde istediğimiz servisler get it kullanılarak kayıt edilir. Uygulama başlarken ise oluşturulan fonksiyon çalıştırılır. State yönetimi ile kullanımında ise örneğin provider kullanıyorsanız get it ile kullanımı örnekteki gibi olacaktır.